Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte 5000 bin kere yok 1000 kere ben kadar fazla yapalım 1000 kere şey yapayım. Dur, diyeceğim. 1000 kere doğru diyeceğim. Başlıyoruz. Doruk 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 dur, Doruk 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 bir de ege diyeyim ya ege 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 az önceki sayı hmm ege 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 doruk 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 Doruk, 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 Ege. Ege, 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 Doruk, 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 <gülme> doruk. Yüz bire geçmişim. Doruk, doruk, <gülme> doruk, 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 Ege, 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 Doruk, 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 Doruk,

Türkiye ege Türkiye ege Türkiye ege Türk ege Türkiye ege Türkiye ege Türkiye ege Türkiye ege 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 Türkiye ege Türkiye ege durk ege Türkiye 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 ege Türkiye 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 Doruk. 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 Ben burada durduruyorum. Yine bakın arkadaşlar gene aynı sayıda. Doruk. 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 İsterseniz e, sarın. Başa gene aynı sayıda. Doruk. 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 Ege, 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 Peki. Doruk. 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 Ve gene yine Ege ile bitiriyorum. Doruk. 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 Aa, i̇şte bu bizim eski sınıfımızdı. Doruk. Ha Doruk, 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 Ege, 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 Doruk, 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 Doruk. Doruk. Doruk, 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 Ege, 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 Doruk, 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 Yine Ege'yle, hep Ege'yle bitiriyorum böyle şeyleri. Ege.

Doruk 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 Yine Ege ile üretiyorum. Ege 500. Son 500 tane de Doruk Ege diyeceğim ve Ege. Doruk Ege Doruk Ege diyeceğim. Doruk Ege Doruk Ege Doruk Ege Doruk Ege Doruk Ege Doruk Ege

duruk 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 ege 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 duruk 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 gene ege ele bitiyorum ege Dur ki ge, dur ki ge, dur ki ge. Dur ki ge, dur ki dur ki ge. Ege, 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 ege. Hadi şimdi ben artık hep Ege ile devam edeyim. Ege ile devam edeyim. Ege çünkü kolay. Ege, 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 Ege. Doruk da diyeceğim ya neyse. Doruk, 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 दोर्क तुर्क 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 आये आगे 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 है दौरके दुर्खेगे दुर्खेगे दुर्खेगी दुक दुर्के दौर के दौर के दौरके दुर्के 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 दुर्खेगी दुर्के दुर्खेगे दुकु दुर्के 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 दौर के दौरके अगे आगे ऐगे है दुर्क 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 Doruk, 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 ve Ege. Ege, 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 Doruk, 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 Arkadaşlar aksürdüm Neyse. O kadar çok hapşürdüm ki Ege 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 ege. Doruk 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 doruk. Doruk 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 doruk. Duruk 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 Ege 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 Duruk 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 Ve Ve Ege doruk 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 ege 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 Doruk ve Ege. Son yüz kere Doruk Doruk diyeceğim. Ege diyeceğim ve Doruk Ege diyeceğim. Doruk Ege Doruk Ege Doruk Ege Doruk Ege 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 Doruk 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 Doruk

Duruk, Duruk, Duruk. Ege, Duruk. Ege. Son bir. Ve evet, Duruk'a gideceğim. Duruk Ege. Oh. Video burada. Bitmedi. Ha <laughs> he. Video burada bitmedi. Neden? Çünkü bunu 5.000'e çıkartacağız. He <laughs> evet, Neyse ben bir en az 2.000 yani zor yaparım. Yani Doruk yap de, diyeceğim. Doruk, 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 Doruk. Ege, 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 Ege. Benim iki bin olmam için tam Ege demen lazım hep. O yüzden hep iki kadar Ege diyeceğim.

ben burada video bitireyim. Ee, diğeri ikinci bölümde arkadaşlar. Evet ikinci bölümde. Part 2'de. Video burada biter.